Size merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ada Ata Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Kardeşler kanalına hoş geldiniz.
Tamam.
Arden de koş, Arden abiden iste. Kapat kapıyı.
Bugün beraber <laughs> Ata'yı gönderdi arkadaşlar.
<laughs>
Bugün beraber pek uzatmayacağım ama biraz da uzatacağım. Sohbet, muhabbet şeklinde biz bir şarkı yazdık ama onun daha başlığını bile söylemeyeceğiz.
Evet. Şimdi yapacağız. Biraz konuşalım, dertleşelim. <laughs>
Evet, nasıl gidiyor arkadaşlar? Karneleri alındı. Yılbaşında. Yılbaşını bitirdik. 2025'te karneler alınmış, gidiyoruz öyle yani.
Bir dönemden sonra ne çabuk geçti ya.
İşte yani yapacak bir şey yok. Sen de kızım konuş yani. Hep ben mi konuşayım?
<laughs> Tamam konuşayım. Umarım karneleriniz güzel gelmiştir ya. Bizimki güzel geldi.
Evet.
Gayet güzel geldi.
Yani ne yapabiliriz? <laughs> Bilmiyoruz yani. Sizlerle böyle sohbet ediyoruz. Nasıl gideceği yani. Ada Ata kardeşler böyle kısa video olmasın diye böyle uzun yapıyorum. Çünkü şarkımız
Çünkü bu üçüncü uzun video olacak <laughs> yani.
iki, evet, çok fazla short.
Hep short paylaşıyorsun.
Ben bu şarkı yine dediğim gibi short kanalı, yani böyle kısa video kanalı olacak. Yani böyle kısa videolar yapacağım. Zaten bu kişiyi tanıyorsunuzdur. Daha ismini vermeyeceğim. Yüzünü bile göstermeyeceğim.
Öbür videolarda çıkmıştım yani.
Evet, kız bir yani anlamışsınızdır sesi falan, yani hiç görmemişsiniz ama yani ya anlamışsınızdır diye düşünmek için.
En son çektiğimiz videoda biz Ödemiş'teydik değil mi?
Evet, Ödemiş'teydik.
Ödemiş'teydik. Şimdi ise Ayrancılardayız.
Yani Ödemiş diye bir arkadaşımız var, bilen bilir.
<laughs>
<laughs> Çok komik bir yani o da videolarımıza çıkmıştır. Ödemiş, garip bir isim gördüğünüz gibi.
Evet.
Ödemiş isimli bir çocuk da ben ilk kez gördüm yani böyle bir isim.
<laughs>
Nasıl taşıdın abi sen?
Yani.
Ödemiş diye ismi sana kim verdi? Annem mi babam mı? Yani.
Yeto. <laughs>
<laughs> Neyse.
Linçlemek amaçlı değildir.
Evet yani öylesine.
Değildir. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kesinlikle linçlemek amaçlı değildir. Afer gerçek oldu. Sonunda.
Evet, arkadaşımız Afer fanıdır. Neden bilmiyorum ama böyle Afer sever.
Evet.
Ay, biz bugün bir şarkı yazdık.
Evet.
Yine belki söylüyorumdur ama bu şarkıyı iki kişi yazdık aslında.
Evet.
Aslında dört kişiydi ama
Hayır, 3 kişi yazdık.
evet, üç kişi yazmıştık ama yani o şu an burada olmak istemedi biraz.
Onu da say. Yani evet.
Zorlamadık. Yani olabilir dedik.
Ben onu birazdan çağıracağım. Çünkü şu an bir şeyler oynuyor. Ya da çağırmayabilirim. O anki keyfimize bağlı.
Evet, çünkü yani en son biz buna 3 tane mi ne çekmeye denedik. Üçü de olmadı. Bir kapandı. Bir şeyler oldu.
Telefon dondu, ne olduysa ne oldu yani. Bütün aksilikler üstümüze geldi. Ve telefonun şarjı da o kadar az ki.
Artık yani evet %10 falan yani hemen bitecek bir şey. O yüzden biz artık yavaştan belki uzun videoya çıkabilir. O yüzden 3 dakika kaç saniye oluyordu?
3 dakika olmuş zaten.
Evet işte 3 dakika kaç saniye?
<laughs> Bilmem.
60, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180.
Hesaplayıp geleceğiz.
Tamam, 3 dakika 180 zaten normal bir short videosu için.
Evet.
O yüzden biz biraz daha uzun tutuyoruz. Artık şarkımıza ne dersin, geçelim birazcık.
Evet. Bu arada biz ikiz gibiyiz.
Evet, benziyoruz.
<laughs> Söyleyelim.
Kendimizi sonra göstereceğiz.
Evet. Belki sonraki short'tan bir daha short videosu çeker miyiz bilmiyorum ama
Gösteririz. Bilmiyoruz artık onun.
belki bu videoda da gösterebiliriz. Bilmem.
Yüzlerimizi gösteririz diye düşünmekteyim.
Tamam olur yani, benim için uygun. Zaten daha önce de gösterdim ben.
Evet, yüzünü zaten biliyorsunuz.
Ada Ata kardeşler benim kanalım da oldu yani.
Sadece şu an yani yüzünü zaten göstermiş gibi.
Üçümüzün kanalı.
Zaten her videoda yüzünü gösteriyorum. Zaten en son o benim best friend, yani en iyi arkadaşım olduğu için yani birçok video, daha yeni videoda paylaştım.
Birlikte oldukça
O benim canım falan diye. Abi artık videoya geçelim bence.
evet.
İlk önce temamızı konuşalım. Şarkı yok yani, böyle hiçbir şey yok yani.
<laughs> Şarkı yok.
Temamızı anlat kankacığım.
Evet. Şimdi buradaki mavilikler öylesine çizdim yani gökyüzü yaparız diye. Ama buradan olay öyle bir yere gitti ki. Yani bir yere gitti. <laughs>
Evet ama yine de yani gökyüzünü andırıyordur hafif falan.
Evet yani.
Burada üzgün.
Şu beyazlıkları yani evet yani öyle yaptık.
Bulut gibi yani.
Sonradan temamız değişmeye başladı.
Aslında bunlar damladı yani.
Evet.
<laughs> Aslında kendiliğinden çıktı bu damlalar ama neyse.
<laughs> Şu mutsuz yüzü Ata çizdi.
Evet, çünkü neden olmasın yani.
Evet.
Çünkü temamız o.
Temamızla ilgili.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şurada bir tane adam vardı.
Evet.
Şiirimiz kapattı onu.
Şiirimiz kapattı maalesef. Adam da yani üzgündü. <laughs> O yüzden burada şey var.
Evet, bunun aslında melodisi şöyle. Melodisi bu.
Bence ilk önce burayı tanıtalım bir, sonra melodisini söyleyebiliriz.
Tamam. Tamam.
Şurada turuncu bir şey var. O da bir şey çizmeye çalıştı ama ne çizdiğini bilmiyorum.
Evet, kuş gibi bir şey çizecektim.
<laughs>
İlk de çok güzel bir şey çizmeyi düşündüm.
Evet.
Böyle güzel güzel çiçekler falan vardı. En derinlerde.
Ama gittiğimiz yol. <laughs>
Yani ilk de çok kötü oldu sonradan. Ve o yüzden biz de farklı bir şey yapalım dedik.
Evet, biz de daha kötü yapalım dedik. <laughs>
Normalde çiçek, böcek, kelebek falan yapacaktık.
Evet.
Yani hepsi altlarda kaldı.
Şuradaki de bu şey var burada. O da aynı şey. Yani şiir kapattı.
Evet yani bununla böyle gri gri şeyler yaptık.
Aman şarkı kapattı.
Çünkü uyumlu oldu diye düşündük yani.
Evet. Çünkü yani
Şemamız böyle olsun dedik yani.
evet yani neden olmasın.
O zaman ilk önce şöyle diyelim. Şarkımızın ilk önce adını mı alsak?
İlk önce bence melodisini alalım.
Evet, melodisi 3, 2, 1, Apatı.
3, 2, 1, Apatı!
Yani neden olmasın? Çünkü artık herkes kedi versiyonu bile çıkardı.
Neden olmasın?
Biz neden çıkarmayalım dedik.
Aa.
Şarkısını çıkardık.
<laughs> Evet.
Siz bak şimdi.
Ama Apatı ile hiç uygun değil yani. Böyle benzemiyorlar. Sadece melodisi öyle.
Evet, melodisi olarak başlığı şöyle gösterelim. Dosti.
Dosti.
Dosti. Neden? Çünkü Dosti.
Tosti. <laughs>
Evet, arada böyle diyor. İlk önce yazarlarımıza geçelim.
Yazarlar.
İlk önce kendimi göstereyim şu şekilde. Telefon yamuk olduğuna. Kendim görünmüyorumdur.
Ben göstereyim mi?
İşte tamam artık, tamam yani.
Şu şekilde. <laughs>
2 saatte yüzümü göstermezsen. Diğer kişimiz ise dın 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 dın. Artık anladınız yani. Yani çok da göstermem gerek yok.
Yani birazını da siz tahmin edin.
Yani yüzünü gördüğünüzde anladın yani. Evet yani kişilerinin falan filan. İsmini belki verir, kendisi belki vermez. <laughs> Fark etmez.
Arkadaşlar benim incilttim arkadaşlar.
<laughs> Neyse tamam da artık şarkıya geçelim. Siz burada tamam hemen böyle geçip de izleyebilirsiniz. Siz bu videoya girsin diye biz bu kadar uzun tuttuk size.
Evet.
O zaman bir.
Şimdi şuraya açıklayayım ilk önce. Burada burasından boyalar falan vardı.
Evet.
O yüzden yapıştırıyordum. Tersini tuttum. Ve
Tamam artık kanka, donuyor telefon, hemen şarkıya geçelim artık.
3, 2, 1.
2, 1.
Dosti!
Dosti.
Dosti neredesin? Yeter artık. Aç şu telefonu, aç, aç, aç. Telefonu aç, aç, aç. Telefonu aç, aç, aç.
Açtım yeter artık. Ye ye ye.
Küstüm sana. Hı, hı, hı. Ben tuvaletten çıktığımdan beri beni aramıyorsun.
Daha tuvaletten çıkmadın. Ne yaşıyorsun?
Dost, dost, dost diye.
Dost dosti.
Dost, dost.
Dost dost dosti.
Benim ne zaman saat, dakika, saniyede çıkacağımı bileceksin, tamam mı?
Hepimiz tuvaletimizi yapalım, iş bitsin, tamam.
Şimdi tam ye ye ye.
Ye ye ye. Böyle şarkımız.
Evet. Dosti. Yani hiç Apati'ye benzemediğine.
Sadece şuralarda rap bile oldu yani, neresiydi?
Evet.
Daha zaten tuvaletten çıkmadın, ne yaşıyorsun?
Böyle de değişik bir şey oldu. <laughs>
İşte o zaman size hoşça kal diyelim. Hoşça kal aşkım.
Bye bye.
Bye bye. Yani birazcık hızlı geri çekme almıştır ama donacak diye hemen böyle kapattık.
Evet.
Hoşça kalın diyorum.
Ata Ata kardeşlere abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.